Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere Oğlak Burçları için bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, Oğlak Burçları, hayatınızla alakalı neyi merak ediyorsanız niyetlerinizi alın arkadaşlar. Beni dinlerken de odaklanın. Bir bakalım ne gelişmeler var. Oğlak Burçları. Arkadaşlar bir ayrılık yaşıyorsunuz. Bakın burada ya eşinizle bu ayrılığı yaşıyorsunuz ya da sevdiğiniz bir insanla, sevgilinizle yani bu ayrılığı yaşıyorsunuz. Tam e, dipte, kenarda. Bunun anlamı ayrılıktır. E, ama bir de aydınlanma görüyorum burada. Demek ki böyle durumda olanlar için iletişim olacak. Ama bu iletişimi e, böyle isteksiz yapmayın arkadaşlar. Hani karşınızdaki kişiyi dinleyin derim ben. Size yaklaşım yapacak gözüküyor. Ama bu insanı dinlemeniz gerektiğini de söylemek istiyorum. E, kızgınlıkla yani eğer istemezseniz bu insanla görüşmeyi, gerçekten her şey tam anlamıyla da bitecek gözüküyor. Yani o sizden bir fırsat, yani, yani bir şans isteyecek, yani böyle hissettim. Ama bu şansı da vermezseniz kopacağını da görüyorum. Bunu böyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir gelişme olacak ama. Evet, karşılıklı birisiyle bir muhabbetiniz var. Ee, arkadaşınızla hissettim. Çoktan beri görüşmediğiniz ya da vakit ayıramadığınız birisiyle görüşme yapacağınızı görüyorum. Dertleşiyorsunuz, muhabbetiniz güzel çıkmış burada. Ama böyle bir e, bu insanın da bir sıkıntısı var gibi size anlatırken rahatlayacak yani. Çoktan beri görüşmediğiniz birisi gibi de hissettim. Hızlı hızlı gelişmeleriniz var, haberleriniz var. Zorlandığınız konularda artık bir şeyler düzene girecek arkadaşlar. Maddi konularda borcunuz varsa en azından bir e, ödeme şekliyle ya da bilemiyorum, e, ödediğinizde rahatlayacaksınız. Bunu bir destek alarak mı yapacaksınız ya da birisi mi size yardım edecek bilemedim. Burada benim gördüğüm rahata, yani bu borcu ödeyerek rahatlayacağınızı görüyorum. Evet. Satmak gibi bir şeye niyetiniz var. Elinizden çıkartmak istediğiniz bir şeyiniz var e, ve haber bekliyorsunuz. Bu süreç biraz yavaş ilerliyor. Ama çok da ihtiyacınız var gibi bu duruma.
Yenilenme hissediyorum sizde. Yani hayatınızla alakalı kararlar vermek istiyorsunuz, net olmak istiyorsunuz bazı konularda. Çünkü gerçekten artık bir şeyler sizi yormuş. Deneye deneye aynı şeyleri yaşaya yaşaya artık yorulmuşsunuz arkadaşlar. Yenilenme istiyorsunuz. Hayatınızla alakalı. Kendi düşünceleriniz de değişmiş olabilir. Yani bu şekilde sonuç alamadığınız neyiniz varsa artık siz davranışınızla değişebilirsiniz. Yani bu yenilik sizde de olabilir. Ne yapacaksanız çok iyi olacak sizin için. Evet, mekan değişikliği isteyenler için bu gündemde olacak. Taşınma gibi konularınız varsa yani konuşacağınızı, bir karara varacağınızı görüyorum. Bazı konularda ertelemişsiniz çok şeyi arkadaşlar. Tekrardan ertelediğiniz konular yeniden gündeme gelecek gözüküyor. Mesela kiminiz bir şeye niyet almışsınız, e, ertelemişsiniz. Evdir, arabadır, almak istediğiniz başka bir şeydir. Ertelediğiniz konuları tekrardan gündeme geleceğini görüyorum. Çünkü niyetiniz var. Yani yapmak istediğiniz ne varsa ve ertelediyseniz tekrardan bunları yapmak isteyeceğinizi görüyorum. Bir fırsat geçecek elinize. Hani hesapta olmayan bir şey hissediyorum ve bir e, mücadeleye gireceksiniz. Bu sizin için çok iyi olacak. Zorlanacaksınız ama niyetinizle bir şey alacaksınız. Sanki hesapta olmayan bir şey fırsat olarak ama geliyor arkadaşlar. Bu fırsatı da değerlendirmek isteyeceğinizi görüyorum. Evet. Kızgınsınız. Birisine kırgınsınız da. Yani e, etrafınızda ketum davranan, sizi üzen, kıran birisi var. Ve bu insanla mücadeleniz çok olmuş. Sevgiyi hissediyorum. Bakın arkadaşlar, e, anlatırken bu durumu da bir ağırlık oldu üzerimde. Demek ki çok üzülüyorsunuz. Bu insan da sizi sizinle alakalı üzgün. Fakat davranışlarda birbirinize bu sevginizi göstermiyorsunuz ya da bu insan size göstermiyor. Üzgünsünüz. Birisini istemeye istemeye bırakmış olabilirsiniz. Bunu hissediyorum. Ve bu insanın da üzgün olduğunu size söylemek istiyorum. Yani bir şeyleri bir aradayken düzeltememişsiniz ya da bu insan düzeltememiş, değerinizi bilememiş. Böyle hissediyorum. Ama şu anki enerjisinde de bu insan üzgün. Bir yere gitme isteğiniz var ama bunu hep erteliyorsunuz. Ee, çünkü enerjileriniz düşük.
Yani böyle çok yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Aslında önemli konularınızı da ertelediğinizi görüyorum. Bir durgunluk var yani üzerinizde. Atın bu enerjinizi yükseltin arkadaşlar. Hep yoksa aynı şeye girersiniz. E, haber bekliyorsunuz. Bu işle alakalı bir haber mi? Başvuru mu var artık? Ya da işle alakalı durumlarınızda sonuçlanması gereken bir anlaşma mı var artık? Neyse. Bu haberleriniz biraz gecikiyor ya da sizi çok geriyor arkadaşlar ama haberleriniz güzel gelecek gözüküyor. Yavaş ilerliyor bazı şeyler. Diyeceksin ki abla e, söylüyorsun ama daha onları yaşamıyoruz diyenlerinizi de hissediyorum. Ama arkadaşlar bazılarınız için bazı şeyler yavaş ilerliyor. Ya da bu süreci siz yavaşlatıyorsunuz, çok konuşuyorsunuz ya da olumsuz bakıyorsunuz. Bunun olacağını ben görüyorum ama yavaş ilerliyor sanki. Yani bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlarınızla bir araya gel- geldiğinizi görüyorum. Ya da e, bu sıralar çok görüşeceksiniz. Planlarınız var, olacak. Hesap, böyle kitap <laughs> yani bir şeyleri de hesaplıyorsunuz. Demek ki e, planlarınız çok yüksek arkadaşlar. Yani dışarı çıkacağınızı görüyorum. Eğlence ortamları, müzikli ortamlarda olacağınızı görüyorum. Ve bu da size çok iyi gelecek. Etrafınızda bir insana çok kırılıyorsunuz. Çok üzülüyorsunuz. Sizi kıran ya da hanesini kıran bir yakınınız olabilir. Bu kişiye karşı bir şey yapamadığınızı görüyorum ama üzülüyorsunuz. Kim ise bu insan. Evet. Biraz da tabağınıza bakalım. Oğlak burçları. Arkadaşlar ciddiye giden bir beraberliğiniz mi var? Ya da e, birisi size karşı bir e, ciddi bir karar almış. Gönlünüzü alacak tam üstte arkadaşlar. Yani bir düğün, bir nişan, bir söz, yani sevdiğiniz bir insandan bir teklif alabilirsiniz. Bakın çok güzel bir ağaç var, köklenme var, sağlamlık var. Evet, bazılarınız bunu yaşayacak arkadaşlar ve yeni bir beraberliğe adım atmak isteyenleri görüyorum. Köklenme var. Bakın ağaç çıktığı için söylüyorum. Hayırlı mı diye soracaksanız hayırlı gözüküyor arkadaşlar. Hani böyle tereddüt etmeyin. Yeni birisini hayatınıza aldıysanız eskiyle de bir durumunuz varsa kafanızda kıyaslama yapmayın arkadaşlar. Yeniyle eskiyi e, kapatın, yeniye öyle odaklanın derim ben size. Çünkü burada kıyaslama yaparsanız e, bu insana odaklanamazsınız ve aranızda kırgınlıklar çıkar. Çünkü bu insan da e, yaralanmış geçmişle alakalı yeni birisini aldıysanız hayırlı gözüküyor.
Evet. Burada küçük küçük de ağaçlar var. Yani e, yeni birisi hayatınıza girerse hayırlı arkadaşlar. Ama eskiyi kapatın. Bazılarınızın aklında sanki eski de var. Eğer böyle bir karar alıp da bir insana niyet alıyorsanız, teklif de almışsınız sanki. E, bana da soruyorsanız hayırlı mı? Hayırlı arkadaşlar. Yenilenmeye açık bazılarınız. Ama barışmalar olacak hissediyorum. E, ciddiyete giden beraberlikleri hissediyorum. Beraberliği devam edenler için. Çünkü burada bir e, güzel şeyler hissettiriyor bana bakım. Eğlence var burada, topluluk var burada. Yani bir araya gelme var burada, ağaçta çıktığı için. Ağaçta temeli sağlam köklülüktür. Bir şeyler sizin için düzene girecek arkadaşlar. Yani bazılarınız gerçekten bunu kısa sürede yaşayacaksınız. Onu demek istiyorum. Ve barışmalar da olacak. Bunu da çok net görüyorum. Ama kalbiniz kırgın ya arkadaşlar. E, yorgunluğunuzu da hissediyorum yani böyle içimden hissediyorum. Fakat seviyorsunuz. Bu insan da sizi seviyor. Ne olursa olsun başkasına yönelemeyen, yönelemeyenleri de görüyorum. Bu durumda sizi yormuş olabilir. Hani bir şeyleri yaşamak istiyorsunuz, mutlu olmak istiyorsunuz. Aklınızdaki kişiyi çıkaramayanları da görüyorum. Yani ortada kalmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Kimseye de kalbinizi açamıyorsunuz. Bu insanla da olamıyorsunuz ama değişim olacak. Ee, artık e, bu insan ya sizi mutlu edecek ya da artık beraberliğiniz tamamlanacak. Bunu hissediyorum. Ama çok büyük haksızlıklarda da tabii ki bitişleri de söylemek isterim. İki yüzlü davranan insanları fark edeceksiniz. Etrafınızda böyle insanlara dikkat edin arkadaşlar. Var yani. Bunlara karşı da enerjiniz düşüyor zaten, anlayacaksınız. Ama bakın bana çok güzel şeyler hissettirdi. Bunları yaşamanız dileğiyle. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız teşekkür butonuna basarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Oğlak Burçları, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.